Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben hırkamızı örmeye devam ediyorum. Kollarımızı bitirmiştim. Kollarımız bitti. Şimdi beden birleştirmesine bakın, önlerimiz elli bir ilme oldu. seksen yedi ilmede şu arkamız oldu. Bak şu seksen yedi ilme. Şimdi ben e, bunları şuradan arkadan örüp birleştirip geleceğim inşallah. Arkadaşlar e, işte bir buçuk yaşa göre, iki yaşa göre, üç yaşa göre, dört yaşa göre e, nasıl başlanır, kaç ilme başlamamız, nasıl başlamamız gibi sorular geliyor. Ben bir şema hazırladım. İnşallah size göstereceğim Allah izin verirse. Siz de kafanıza takılan bir şey olduğu zaman yine sorabilirsiniz. Elimden geldiğim kadar yardımcı olmaya çalışırım. Evet. Ben şimdi e, şu birleştirme yerine kadar örüyüm. Evet arkadaşlar, ön bedenin ilmelerini bitirdim. Ee, şimdi arkayı birleştireceğim. Burada artma yapmayacağım. Niye artma yapmayacağım? Çünkü benim sayılarım yeterli. Eğer sayım yeterli olmasaydı, baktım dar dursaydı eğer, ben buraya iki, dört, bazen dört atıyorum, bazen iki atıyorum. Buraya iki tane artma yapıyorum. Fakat tam e, kafi, yani güzel olduğu için hiç gerek görmedim. Direkt şu şekilde diğer arka parçama geçtim, birleştirdim yani. Bakın şu şekilde örüyorum. Evet arkadaşlar, son ön bedeni de birleştiriyorum. Dediğim gibi artma yapmıyorum. Benim için yani tam kafi ve güzel durduğu için herhangi bir ilme artışı yapmıyorum. Eğer kol e, dar olmuş olsaydı bazen iki, bazen dört, hatta dokuz on bile eklediğim oluyor. Modele göre bu değişiyor.
Evet. Şimdi ben bu şekilde bedeni birleştirdim. Evet arkadaşlar. yüz seksen dokuz ilmem oldu. Bedeni birleştirdim. Bakın gördüğünüz gibi. Ben altı santim, beş altı santim kadar bu şekilde düz öreceğim. Herhangi bir artma, eksiltme işlemi yapmadan öreceğim. Ördükten sonra e, bu modelimizi kuracağım. Yalnız siz e, örerken ilik evi açmıştık. İlik evine dikkat edin. İnşallah oraya geldiği zaman yine gösteririm ben size. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, ilik evi açmıştım. Kaç sırada açtım? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş sıra sonra açmışım. Burada ne kadar oldu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra örmüşüm daha. Evet, bir altı sıramız daha var. altı sıradan sonra bir ilik evi daha açacağız. Buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, hırkamı örmeye devam ediyorum. Ee, bu kahve çekirdeği modelimiz. Ben kanalımızda mevcut bu modelimiz. Kahve çekirdeği diye bakarsanız ulaşabilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, evet on beş olmuş. Bu on altıncı sırada ilik evimizi açıyoruz. bir, iki, üç. Evet. Başına bir tane atıyorum. üç ilmeği örüyorum. Başına atıyorum. İkisini bir kesiyorum bakın. İkisini bir kestim. Kestiğimle beraber burada iki dört tane ilmem kaldı. Evet. Şimdi burada ben beş altı santim ördükten sonra şuradaki açılımı yapacağım inşallah. Öreyim, İnşallah tekrar anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben koltuktan sonra beş altı santim ördüm ve şimdi inşallah şu bölümü yapacağım. Şu kısmı. Nazan Hanım koltukla beraber kesmiş ama ben biraz büyük olmasını istediğim için biraz beş altı santim aşağıdan koymayı tercih ettim. Şimdi inşallah açılımımı yapayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şu model kısmını bakın, modelimi koyuyorum. Burası ön kısmı. Şimdi ortadaki iki model arasında bir tane ters haroşa bir ilmemiz var. Onun yanından hemen bir tane arttırıyorum. Onu örüyorum. Tekrar bir tane daha arttırıyorum. Üç tane ilmemiz oldu. Bir, iki, üç. Evet. Bundan sonra bura ön kısımdı arkadaşlar. Bakın ön döşümüz sol. Şimdi arkaya kadar öreceğim, arka modele kadar. Evet arkadaşlar, şimdi arka kısımdayız. Şu arkadaki ilk modelimizi yapıyoruz. Buraya. Evet. Bu ilk modelimizi yaptıktan sonra hemen dibinden bir tane arttırıyorum. Ortadaki ilmeği örüyorum. Tekrar bir tane daha artıyorum. Diğer modelimizi yapıyorum. Modelimizin dibinden hemen tekrar arttırıyorum. Bir tane daha. Aradaki bu birer ilmeler, evet, bir tane daha arttırıyorum. Bu birer ilmeler üç ilme olacak. Hemen şu modeli yaptıktan sonra hemen arttırıyorum. Diğer ilmeği örüp tekrar art, bir tane daha artıyorum.
Evet, bu da bakın son artmam olacak. Evet. Bir tane daha. Şu arada bulunan şu ilk kenarlar değil de şu aradaki üç, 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 üç oldu. Hepsini üç yaptım. Birer olan ilmelerimizi üçer ilmeğe çıkarttık. Evet. Şimdi ise diğer öne kadar öreceğim inşallah. Evet arkadaşlar, son artmamızı yapıyorum. Evet, modelimizi kurdum. Ve hemen iki modelin arasından artma işlemini yapıyorum. Tekrar bir tane daha ve modelimizi yapıp arkadan ise tersi ters düzü düz örüyoruz arkadaşlar. Arkada hiçbir işlemimiz yok. Evet. Arkayı da göstermek istiyorum. Evet, arkamız bu şekilde. Bakın arka, yani iç kısım bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ters iç yüzündeyim. Bu bir, iki, üç tane haroşamızı ördükten sonra şu ortada giden düzümüzü önde üç yapmıştık ha. Evet, bunu bakın şu şekilde çevirerek evet örüyoruz. Ortada üç tane düzümüz, üç tersimiz, üç düzümüz, üç tekrar tersimiz olacak. Şu kenarlardaki giden onlar da düz. Evet. Şimdi arka sırada belki şaşırma olabilir diye göstermek istiyorum. Şu üçün yanındaki şu artmamızı haroşa örmeyin arkadaşlar. Düz olarak düze çeviriyoruz. Artma yapmıştık ha. Ben şöyle çevirerek düz örüyorum ki arada boşluk olmasın diye. Şu şekilde.
Evet. üç tane modelimizin bu haroşası ve yanında bakın arttırdığım bir ilme var. Bu ilmeği düze çeviriyorum. Şu yanında da var. üç tane düz, üç tane ters. Hemen şu dibinden arttırdığım için dikkat etmezsek, çünkü ben öyle bir yaptım. Onun için sizi uyarmak istedim. Evet. üç tane ters ördükten sonra diğerini düze çeviriyoruz. Bundan sonra şaşırmayız arkadaşlar. Bu ilk sıra olabiliyor. Evet. Hemen dibinde. Evet, bitirdik. Evet arkadaşlar, ilk arttırmamdan sonra dört sıra ördüm. Şimdi beşinci sıradayım ve ikinci arttırmamı yapıyorum. İkinci arttırmamı şu şekilde yapıyorum. Hemen kenarındaki ilmeden bir alttan ilme çıkartıp alıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bu ikinci artmamız. Bir sıra öreceğim. Şu alttan hemen şu şekilde alıyorum. Bu şekilde arttırıyorum. Şimdi ilmelerimiz beş tane oldu. Tekrar girip geleyim, göstereceğim. Evet arkadaşlar, beş tane ilmem oldu benim burada. Şimdi ilk incimi takıyorum. Evet. Şu şekilde hemen Sıkıştırıyorum. Bu inciyi taktığım ilmeği arkadan düz olarak örüyorum arkadaşlar. Evet. Diğer ilmelerimi ters örüyorum. bir, iki, üçüncüye inci takıyorum. Şu ikisini bir ediyorum. Beşinci ilmeğiyle ikisini bir edip düz olarak örüyorum. bir, iki, evet, düz olarak ördüm. Yandaki ilmekler haroşa olarak ters olarak örüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, incilerimi taktım, tamamladım. Bundan sonra artmalarımı yedi sırada bir yapacağım. Ee, ve on beşinci sırada tekrar diğer incimi koyacağım. Ee, ona göre bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi, yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.